ERSAG altın maske ve özellikleri. ERSAG altın maske tıpta kullanılan X50 anti-aging teknolojisi ile üretilmiştir. X50 molekülü içerisinde ve dışarısında bulunan iki ayrı peptitten oluşur. X50 molekülünün çalışma sistemi şöyledir. Dış yüzeyinde bulunan peptit sayesinde hasarlı bölgeye ulaşır. Hasarlı bölgeye ulaştığında dış yüzeyindeki peptit parçalanır ve içerisindeki molekül ortaya çıkarak hasarlı hücreyi onarır. Yani kırışıklığı onarır. Ve böylece X50 molekülü sayesinde cildin en alt tabakasına inerek hücresel anlamda bir onarım gerçekleşmiş olur. ERSAG altın maske üretim şekliyle özel ve önemli olduğu gibi üretiminde kullanılan bitkiler de önemlidir. Örneğin Kızılderililerin yara merhemi olarak kullandıkları Hamamelis virginiana bitkisi, diğer adıyla cadı fındığının iltihap kurutucu, yaraları iyileştirici ve lekeleri giderici etkisi vardır. Aynı zamanda hücre yenileyicidir. ERSAG altın maskenin üretiminde kullanılan diğer bir bitki ise gülgillerden olan kuşburnu diye bildiğimiz Rosa multiflora bitkisidir. Bu bitki bol miktarda içerdiği A vitamini sayesinde cildin elastikiyetini ve kolajen seviyesini artırır. Altın maske üretiminde kullanılan bitkilerden biri de gül özüdür. Gülün en önemli özelliği yüksek oranda enerji içermesidir. Gülün enerji seviyesi 320 MHz'dir. Aslında temelde hücrelerin hasara uğrama nedeni hücre enerjisinin düşmesidir. Hücrenin onarılması için enerjiye ihtiyacı vardır. İşte bu enerji gülde bol miktarda vardır. Bu nedenle hücre onarımında gül özünün önemli rolü vardır. ERSAG altın maske içerdiği bitki özleri sayesinde ciltteki kırışıklığı azaltırken cildin pürüzsüz görünümünü destekler. Cildi nemlendirir, ciltteki ölü hücrelerin atılmasına yardımcı olur. ERSAG altın maske üzerinde yapılan klinik çalışmalarda ciltteki kırışıklıklarda %33 azalma görülürken aynı çalışmada cildin elastin seviyesinde %15 artış görülmüştür. ERSAG altın maskeyi cildi kuru olanlar haftada bir gün, cildi yağlı olanlarsa haftada 2 gün kullanması uygundur.